İyi akşamlar sayın seyirciler. Yeni bir haftada daha gündemle karşınızdayız. AK Parti Afyonkarahisar İl Başkanı Hüseyin Ceylan Uluçay düzenledikleri basın toplantısında gündemdeki konulara değindi. Uluçay, Afyonkarahisar'da kalkınmaya öncelikli yedi ilçenin belirlendiğini söyledi.
Bu hakikatin Zillet İttifakı
AK Parti Afyonkarahisar İl Başkanlığı'nın haftalık olağan basın toplantısı yapıldı. İl Başkanlığı'nda yapılan toplantıya İl Başkanı Hüseyin Ceylan Uluçay, İl Başkan Yardımcısı ve Tanıtım Medya Başkanı Yakup Yılmaz, İl Kadın Kolları Başkanı Ferda Ertürk, İl Gençlik Kolları Başkanı Ethem Karahan, Merkez İlçe Başkanı Ziya Coşkun Karadeniz ve Belediye Başkanı Mehmet Zeybek katıldı. Gündemi değerlendiren Başkan Uluçay konuşmasına Adana'da düzenlenen Gençlik Şöleni dönüşü geçirdikleri kazada hayatını kaybeden ve yaralananlara başsağlığı ve geçmiş olsun mesajıyla başladı.
trafik kazasında yaşamını yitiren genç kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Kederli ailelerinin ve teşkilatımızın başı sağ olsun.
Valiler kararnamesine değinen Başkan Uluçay, iki valimizi de tebrik ediyor, görevlerinde muvaffakiyetler diliyorum dedi.
dokuz Haziran iki bin yirmi tarihinde Afyonkarahisar Valisi olarak atanan Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'e şehrimize verdiği emeklerden ötürü teşekkür ediyor, yeni görevlerinde başarılar diliyorum. Biz kendisinden ziyadesiyle memnunduk. Ancak malumunuz belirli dönemlerde çıkarılan valiler kararnamesinin sanki olağan dışıymış gibi bir izlenim verilmeye çalışması maalesef sıfır tüketmiş olup toplumda karşılığı kalmayanların bir kararnameden bile siyasi çıkar elde etme çabasına dönüştürülmüştür. Böyle bir durum kesinlikle olmamakla birlikte Gökmen Valimizin yeni görev yeri statü bakımından büyükşehir olması dolayısıyla bir üst makam olarak değerlendirilmektedir. Öte yandan Valimiz Gökmen Çiçek'in atanmasıyla birlikte ilimize Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcılığı görevinden Cumhurbaşkanı kararnamesiyle ilimize vali olarak atanan değerli hemşerimiz Kübra Turan Yiğitbaşı'na, Yiğitbaşı'na da görevinde muvaffakiyetler diliyorum.
Uluçay konuşmasında İhsaniye ilçesine bağlı Akören köyünde ve Karacaahmet'te yoğun yağış sonucu oluşan sel felaketine de değindi.
İhsaniye ilçemize bağlı Akören köyünde ve Karacaahmet'te yoğun yağış sonucu oluşan sel felaketinden etkilenen vatandaşlarımızı, vatandaşlarımıza bir kez daha sizler aracılığıyla geçmiş olsun diliyorum.
Milletvekillerimiz Veysel Eroğlu, Ali Özkaya ve İbrahim Yurduseven ile birlikte İl Genel Meclisi Başkanımız Burhanettin Çoban'ın katılımlarıyla bu e, Akören ve Karacaahmet ziyarette bulunduk. Akören ve Karacaahmet'te zarar gören vatandaşlarımızın yaralarının sarılması için kurum yetkililerimizle birlikte çalışmalar başlattık.
Uluçay, Afyonkarahisar'da kalkınmaya öncelikle yedi ilçenin belirlendiğini belirterek şöyle konuştu.
Afyonkarahisar'ımızı ve ilçelerimizi kalkındırmak adına yapılan desteklerden Bayar, Çobanlar, Evciler, Hocalar, İhsaniye, Kızılören ve Sinanpaşa ilçelerimiz teşvik sistemine dahil edilmiştir. Afyonkarahisar'ımızın tek topyekün kalkınmasını sağlayacak bu destek modeliyle yapılacak yatırımlar toplam yatırım tutarının yüzde ellisi oranında vergilerini yüzde doksan indirimle ödeyecek.
Belediye Başkanı Mehmet Zeybek de teleferik ihalesindeki son durum hakkında şunları söyledi.
Teleferik ihalemizi gerçekleştirdik. Geçtiğimiz pazartesi günü de Ankara'da sözleşmemizi resmileştirdik. Noterde sözleşmemizi imzalayarak. İki Türk, bir de e, İsviçre'de şeyden bir iş adamı, üç ortaklı bir firma kazandı. Bunlar Türkiye'de iki veya üç bölgede teleferik işletmeleri var. Aynı zamanda Fethiye'deki Beydeğirmeni, Babadağ'ın orada e, yamaç paraşütü işletmeleri de var. Yani tecrübeli bir firma. Tabii biz hem kira alacağız, hem başlangıç noktasındaki işletmelerin yıllık kazancından, cirosundan yüzde üç buçuk belediyemize gelir elde edeceğiz.
Sayın seyirciler, bin sekiz yüz altmış dört Büyük Çerkes Sürgünü ve katliamının yüz elli sekizinci yılı dolayısıyla Dinar ilçesine bağlı Yapağılı köyünde bir anma töreni düzenlendi. Programda Çerkesçe ağıtlar yakılarak sürgün ve katliamın bir sonraki nesillerce bilinmesinin önemli olduğu vurgulandı. bin sekiz yüz altmış dört Büyük Çerkes Sürgünü ve katliamının yüz elli sekizinci yılı dolayısıyla Dinar ilçesine bağlı Yapağılı köyünde anma programı düzenlendi. Programda Çerkesçe ağıtlar yakılarak sürgün ve katliamın bir sonraki nesillerce bilinmesinin önemli olduğu vurgulandı. Sürgünde hayatını kaybedenler için iki dakikalık saygı duruşuyla başlayan programda köy muhtarı İsmail Çelik açılış konuşmasını yaptı.
Ахэмэ зэу доми мэукӏэ о уинэплъэгъукӏэ, о уирахьмэткӏэ ахэмэ яунашъо тэшӏы.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Ahmet Özen yaptı. Konuşmasında sürgün ve katliamın Rus tarihinde kara bir leke olduğunu vurguladı.
Kuzey Kafkasya'da yaptıkları savaş, mezalim ve zulümleri başlayınca Kuzey Kafkasya halkları bu fiili durumu kabul etmediler.
Silaha sarılarak doksan yıl sürecek bir direniş başlattılar. Rusya büyük insan kaynağına sahipti. on binlik tümenleri, yüz binlik orduları vardı. Orduları yok edildikçe cepheye yenilerini sürdü. Geldi. Kışın soğuğunda, karda evsiz, yiyeceksiz ve doğru dürüst giyeceksiz bu insanlar tifo, tifüs ve çiçek hastalıklarının pençesindeydiler. Anasız kalmış çocuklar ölmüş annelerinin göğsünde süt arıyorlardı. Rus tarihinin yüz karası olan bu acılı sayfa Adigey tarihi açısından büyük zararlara yol açtı. Kabzelerimizi yani geleneklerimizi miras bırakmıştır. Şimdi biz de diyoruz ki geçmişimiz aynı zamanda geleceğimizdir.
Yapılan konuşmalardan sonra Mehmet Eli Erdoğan tarafından sürgün ağıtı dile getirildi. Programda katliam ve sürgünde vefat edenler için Kur'an-ı Kerim tilaveti de yapıldı. Etkinlik Çerkesçe dualarla son buldu.
Сэ сишъао дахэри.
Bolvadin ilçesine bağlı Kurucaova köyünün vatandaşları dertli, çünkü camilerinin imamı olmadığı için her gün bir kilometre uzaklıktaki başka bir camiye gidiyorlar. Köy sakinlerinden özellikle yaşlılar her gün yürümekten yorulduklarını söyleyerek bir an önce camilerine imam atanmasını istiyorlar. Köylüler bir an önce camilerine imam atanmasını istiyorlar. Bolvadin ilçesi Kurucaova Köyü Merkez Camii'nde imam olmadığı için vatandaşlar çoğu zaman vakit namazlarını kılamadıklarını ve cuma namazlarını da çoğunlukla bir kilometre uzaklıktaki başka bir camiye giderek kılıyorlar. Yaklaşık beş aydır camilerinde imam olmadığını ifade eden köy sakinleri bir an önce camiye imam atanmasını ve namazlarını düzenli kılmak istiyorlar. Camide imam olmamasından en çok dert yakınanların başında ise köyün yaşlıları geliyor. Her gün kilometrelerce yol yürüyüp vakit namazlarına gitmeleri gerektiğini dile getiren vatandaşlar bu durumun kendilerini çok yorduğunu belirtiyorlar. Köy sakinlerinden Battal Tabanlı geçtiğimiz Şubat ayından bu yana camilerinde imam olmadığını ve bu durumun kendilerini fiziksel olarak çok yorduğunu söylüyor.
Şubat'tan bu yana hocamız yok. Caminin ilgilenen iki arkadaşımız var. Onlar Ramazan'da hocayı tuttular. Ondan sonra biz de köy halkı olarak, cemaat olarak o şey, hocanın parasını verdik. Allah razı olsun. Teravihimizi kıldırdık. O da gitti. Ondan bu yana da hocamız yok. Hoca aşağı camiye gidiyoruz. Bu şey cumada. Burayı kapatıp gidiyoruz. Aşağı cami, Kardeşler Camisi'nde bu cumamızı kıldık. Merkez camimiz kapandı bu cumada. Hoca ne zaman gelecek bilmiyoruz.
Köy sakinleri bir an önce camilerine imam atanmasını bekliyor. İmam olmayan camide bazen köyün yaşlıları cemaate namaz kıldırıyor.
Hocamız gelsin. Aşağı cami bize bir kilometre gidip gelemiyoruz.
Sayın seyirciler, Expo yirmi bir Hatay başladı ve Afyonkarahisar Belediyesi de bu fuarda yerini aldı. Gastronomi birimi Anadolu'nun ilk camisi Habibi Neccar Camii'nde Cuma namazı çıkışı tescilli lezzetimiz Afyon lokumunu ikram ederek Şehir Postası gazetesini de dağıttı. Belediye ekipleri Hatay Gastronomi Evi'nde Afyonkarahisar lezzetlerini ikram etti. Afyonkarahisar Belediyesi şehrimizle birlikte gastronomi şehri olan Hatay'da Expo iki bin yirmi bir etkinliklerine katıldı. Hatay'da bulunan gastronomi birimi Anadolu'nun ilk camisi Habibi Neccar Camii'nde Cuma namazı çıkışı tescilli lezzetimiz Afyon lokumunu ikram ederek Şehir Postası gazetesinde dağıttı. Belediye Başkan Yardımcısı Barış Dal, Kültür ve Sosyal İşler Müdürü İhsan Akar, Gastronomi Birim Sorumlusu Zakire Şahin ve ekibinin katıldığı Expo iki bin yirmi bir Hatay Fuarı'na Afyonkarahisar lezzetleri damga vuruyor. Etkinlikle ilgili açıklamada bulunan Belediye Başkan Yardımcısı Barış Dal, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Expo iki bin yirmi bir etkinliklerine katılmaktan büyük mutluluk duyduklarını söyledi.
Anadolu'nun ilk camisi olan Habibi Neccar Camii'nde yöresel lezzetimiz olan tescilli lokumumuzu gelen turistlere ikram ettik. Afyon'umuzun tanıtımını yaptık. Çok güzel tepkiler aldık. Vatandaşlar Afyon'un güzel olduğunu, hatta hemşehrilerimize de karşılaştık. Hatay'ın turistik yerlerini gezen hemşehrilerimizle rastladık.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürü İhsan Akar ise Hatay Valiliği ve Hatay Müftülüğü'ne desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Anadolu topraklarında bilinen en eski caminin, Habibi Neccar Camii'nin içindeyiz. Ve etrafında Hatay'ın, Afyonkarahisar'la birlikte gastronomi şehri olan Hatay'ın en önemli ibadet merkezlerinden birinde Habibi Neccar Camii'nde Afyon'u, şehrimizin lezzetlerini ve gastronomisini tanıtma imkanı bulduk. Bu imkanı bize sunan Hatay Valiliğine, Hatay Müftülüğü'ne de teşekkürü bir borç biliyoruz. Amacımız burada kardeşliği artırmak, tarihimizi Hatay'ın tarihiyle birleştirip aktarmak. O yüzden de burada yüzlerce insana ulaşmak, turist kafilelerine Afyon'u anlatmak, belediyemizin faaliyetlerini anlatmak, şehrimizin lezzetlerini tattırmak imkanı bulduk. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Herkesi Hatay'da bu değerleri keşfetmeye bekliyoruz. Biz de buradan Hatay'ın tanıtımına da bir katkıda bulunmuş olalım.
Katılımcılar da Afyon gastronomisinden övgüyle bahsettiler.
Her yerde bir farklı, Afyon'da daha bir farklı. Afyon sucuğun, lokumun, ondan sonra her türlü besinin olduğu bir yer. Türkiye'nin yani besin ambarı diyebiliriz. Özellikle lokum konusunda çok daha öne çıkan bir yer. Kaymaklı lokumu zaten başka şey yok. Sevilen bir besin. Afyon zaten gurmeler şehri diyelim. Herkese teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin herkese de. Teşekkür ederim.
Biz Antalya'dan grup olarak Hatay, Antep turu yapıyoruz.
Bugünkü programımız Habibi Neccar'da Afyon'u görünce dedim ki arkadaşlara, Afyon'a biz gidemedik, Afyon bize gelmiş. Bu nimetler için teşekkür ederiz. Bu tanıtım günlerinin faydasını eminim göreceksiniz. Ve bütün şehirleri bu tür tanıtımları yapmalarını tavsiye ederim bir turizmci olarak.
Afyon Kaplıca'ya gittim kızım, çok güzel, hoşuma gitti. Lokumu mu deyin, insanları mı deyin, kaplıcası mı deyin, o kadar güzeldi. Yani çok güzeldi. Böyle hep oradan lokum aldık, hediyelik. Hmm, çok güzeldi.
Güzel. Çok güzel. Güzel, başka ne diyeyim? Ben de Zonguldaklıyım. Ee, Afyon'a daha önce de gitmiştik. Yani güzel, her geldiğimizde tadıyoruz. Kaymağı olsun, lokumu olsun, çok güzel.
Hatay evine giden misafirlere Afyon lokumu tek tek ikram edildi. otuz Haziran'da sona erecek Expo iki bin yirmi bir Hatay'da Afyonkarahisar standı iki hafta boyunca ziyarete açık olacak. Sayın seyirciler, Sinanpaşa'da tadına baktığı soğuk baklavanın üstündeki kakao boğazında kalan ve çıkaramayan müşterinin imdadına pastane sahibi yetişti. Dükkan sahibi Heimlich manevrasıyla müşterisinin canını kurtararak boğazında kalan kakaoyu çıkarırken yaşananlar güvenlik kameralarına yansıdı. Heimlich manevrası hayat kurtarıyor. Sinanpaşa'da da tadına baktığı soğuk baklavanın üstündeki kakao boğazında kalan ve çıkaramayan müşterinin imdadına pastane sahibi yetişti. Dükkan sahibi Heimlich manevrasıyla müşterisinin canını kurtarıp boğazında kalan kakaoyu çıkarırken yaşananlar güvenlik kameralarına yansıdı. Olay Sinanpaşa ilçesinde meydana geldi. Murat Turhan'ın ilçe merkezinde işlettiği pastaneye giden ve ismi öğrenilemeyen orta yaştaki bir müşteri soğuk baklava sipariş etti. İşyeri sahibi de soğuk baklavayı paketlerken müşterisine tadına bakması için bir tane ikram etti. İkram alan adam baklavayı yerken tatlının üstündeki kakaosu boğazında kaldı. Bir anda sağa sola koşturmaya başlayan talihsiz adam ardından dolabı açıp su aldı. Suyu içen adam boğazına takılan kakaoyu çıkaramayınca bu defa dışarı çıkıp kaldırımdaki çöp tenekesine istifra etmek istedi. Yaşananları bir süre izleyen Turhansa müşterisinin boğazına kalan kakaoyu çıkaramadığını görünce dışarı çıkıp müşterisinin beline sarılıp hayat kurtaran Heimlich manevrasını yaptı. Manevrayla talihsiz adam adeta hayata dönerken boğazında kalan kakaoyu çıkarmayı başardı. Adamın boğazında kalan kakaoyu çıkarmasıyla herkes rahat bir nefes aldı. İşletme sahibi Murat Turan olaydan bir gün sonra müşterisinin teşekkür etmek için dükkana geldiğini belirterek adamı boğulmaktan son anda kurtardığı için mutlu olduğunu da ifade etti.
Ona bir dilim soğuk baklava ikram ettik. O da üzerindeki çikolata parçası boğazına kaçtı. Sonra burada nefes alamamaya başladı. Dışarıya çıktı. Orada da bayağı zorlandığını gördük. Hemen koşarak gittim. Hemlik müdahalesi yaptım.
Sonra boğazındakinden kurtuldu, kendine geldi. Milletimiz de bunu öğrensin. Acil müdahalelerde bunu kullansın, yapsın.
Evet sayın seyirciler, Heimlich manevrası hakikaten hepimizin bilmesi gereken bir manevra. Çünkü son günlerde bu davranışla beraber birçok kişinin hayatının kurtulduğunu görüyoruz. Yargıtay'dan eşyalı kiralık evden hırsızlık kararı çıktı. Kiraladığı eşyalı evden malzeme çalan kadınlar çeşitli oranlarda mahkumiyete çarptırıldılar. Yargıtay, eşyalı kiralık evden ayrılırken evden eşya alınmasının güveni kötüye kullanma suçunu oluşturduğuna hükmetti. Yüksek Mahkeme, suçun cezasının altı aydan iki yıla kadar hapis ve adli para cezası olduğuna dikkat çekti. İddiaya göre üç kadın üç günlüğüne eşyalı bir evi kiraladı. Henüz kullanılmamış sıfır kombiyi koli içinden alan üç kadın üç gün sonra sırra kadem bastı. Evden kombi çalındığını gören ev sahibi durumu polise bildirdi. Yapılan incelemede evi kiralayan kadınlar yakalandılar. Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanan kadınlar çeşitli oranlarda mahkumiyete çarptırıldılar. Karara yapılan itirazı değerlendiren Yargıtay on beşinci Ceza Dairesi ise emsal nitelikte bir karara imza attı. Kararda eşyalı kiralık evden hırsızlığı güveni kötüye kullanma olarak değerlendirdi. Kararda sanığın kira bitiminin sonunda evden ayrıldığı sırada evde koli içinde bulunan henüz takılmamış yirmi iki bin lira tutarlı bir adet kombiyi ve kullanılmamış iki adet toplam değeri yüz lira olan nevresim takımını ev sahibinden habersiz alarak beraberinde götürdüğü ortadadır. Somut olayda sanığın katılana ait evde bulunan eşyaları kullanmak amacıyla kiralamasına rağmen evden ayrılırken eşyaları da götürmesi şeklinde gerçekleşen eyleminde eşyaların sanığın ifa ettiği bir hizmet veya meslek dolayısıyla kendisine tevdi ve teslim edilmemiş olması sebebiyle eylemin son yasal düzenlemelerle uzaklaştırmaya tabi hale gelen basit güveni kötüye kullanma suçunu oluşturduğu gözetilmeden suç vasfında yanılgıya düşülerek yazılı şekilde hüküm kurulması yasaya aykırıdır. Sanığın temyiz itirazları bu itibarla yerinde görülmüş olduğundan hükmün bu nedenle beş bin üç yüz yirmi sayılı kanunun sekize birinci maddesi gereğince uygulanması gereken bin dört yüz on iki sayılı Cumhur'un üç yüz yirmi birinci maddesi uyarınca bozulmasına oy birliğiyle karar verildi, denildi. Evet, şimdi de asayiş haberlerimiz gelecek ekranlarınıza. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Köylüler ellerinde taş ve sopalarla sondaj çalışmasını engellediler. Bayat ilçesine bağlı Sağırlı Köyü sınırlarında İscehisar'ın Seydiler Belediyesi tarafından başlatılan su sondaj çalışmasına bölge halkı tepki gösterdi. İş makineleri köyün iki kilometre yakınına konuşlandırıldı. Çalışma başlayacağı esnada Sağırlı Köyü sakinleri ellerinde taş ve sopalarla bölgeye gittiler. Kendi köy sınırlarında sondaj çalışması istemeyen köylülerle Seydiler Belediyesi görevlileri arasında arbede yaşandı.
Durumun jandarma ekiplerine bildirilmesiyle bölgeye Bayat İlçe Jandarma Komutanlığı'ndan çok sayıda ekip sevk edildi. Jandarmanın araya girmesiyle taraflar sakinleştirilirken köylüler çalışma duruncaya kadar bölgeden ayrılmadı. Sondaj çalışmalarına iki gün ara verilirken salı günü çalışmanın tekrar başlatılacağı öğrenildi. Köylüler de sondaj çalışmasının ne pahasına olursa olsun engelleyeceklerini belirterek köy sınırları içinde başka bir belediyenin çalışma yapmasını istemediklerini söylediler.
Karşısı benim köyüm. Allah Allah! Bunlar da Seyitlerin mahalleleri. Buralar tarihi eserler.
Afyonkarahisar'da on sekiz yaşındaki genç kızın bir anda ortadan kaybolmasının ardından harekete geçen ve adım adım iz süren polis genç kıza yaklaşık on saat sonra Denizli'de ulaştı. Olay Afyonkarahisar kent merkezinde meydana gelmişti. Edinilen bilgiye göre on sekiz yaşındaki D N annesinden beş lira alıp evden bakkala gidiyorum diye çıkmış ve bir daha kendisinden haber alınamamıştı. Telefonlarına da ulaşılamayan Damla'nın babası Serdar Narlı polise gidip kızının kaybolduğunu söylemesi üzerine Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler harekete geçti ve Narlı'nın izini Denizli'nin Pamukkale ilçesinde buldu. Genç kızla irtibata geçen ekiplere Narlı, Şamat A isimli şahısla evlenmek için kaçtığını ve evine geri dönmeyeceğini söylemesi üzerine durum aileye bildirildi. Afyonkarahisar'da jandarma ekipleri araç aramasında uyuşturucu yakaladı. Olay Sandıklı ilçesine bağlı Selçuk Köyü mevkiinde meydana geldi. Ekipler devriye esnasında iki aracın park halinde olduğunu fark edip şüphe üzerine araç içinde bulunan M U ve M Ç isimli şahıslarla araçları aradı. Ekipler dört gram metamfetamin, iki gram kenevir tohumuyla karıştırılmış kubar esrar olduğu değerlendirilen uyuşturucu madde ve iki adet uyuşturucu madde kullanma aparatı ele geçirdi. Şahıslar hakkında adli işlem başlatıldı. Devreye gezen ekipler çiçek saksısında kenevir buldu. Olay Sinanpaşa ilçesi Gezler Köyü'nde meydana geldi. Ekipler devriye esnasında Çatal Taş mevkiindeki kayalık alanda içinde kenevir bitkisi ekili olduğu değerlendirilen dört adet çiçek saksısıyla elli iki adet pet bardak ve sulama malzemelerini ele geçirdi. Söz konusu kenevir tohumlarını eken şahsın bulunması için çalışma başlatan ekipler U B isimli şüphelinin sık sık bölgeye gelip gittiğini tespit etti. Şüpheli şahıs U B'yi Gezler Köyü içinde yakaladı. U B'nin ifadesinde çiçek saksısı ve pet bardaklar içinde kenevir tohumlarını ektiğini itiraf ettiği belirtildi. Şahısla ilgili adli işlem başlatıldı.
Masaj salonunda fuhuş yaparken yakalandılar. Denizli Pamukkale ilçesine bağlı Atalan Mahallesi'nde bir masaj salonunda fuhuş yapıldığı ihbar üzerine Ahlak Büro Amirliği ekipleri harekete geçti. Operasyon sonucu yabancı uyruklu üç kadın fuhuş yaparken yakalandı. İçeride bulunan iki müşteri ve işletme sahibi ise ekipler tarafından gözaltına alındı. Şüpheliler karakola götürüldü. Kapatılan masaj salonunda yakalanan şüphelilere ise toplamda on bin lira ceza işlemi uygulandı. Yabancı uyruklu üç kadın sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi. Ekipler saya saya bitiremedi, on dört kişilik minibüsten otuz üç kişi çıktı. Aydın İl Emniyet Müdürlüğü trafik ekipleri yetki belgesiz ve izinsiz taşımacılık yapan servis araçlarına yönelik denetimlerini sürdürürken Efeler ilçesinde şaşırtan bir olay yaşandı. Ata Mahallesi'nde meydana gelen olayda tarım işçilerini taşıyan bir servis aracı yolcu kapasitesini on dokuz kişi aştı. Minibüsü durduran ekipler on dört kişilik minibüse otuz üç kişinin sığdırıldığını görünce şaşkına döndü. Fazla yolcular minibüsten tek tek indirilirken yolcu kapasitesini aşan minibüs şoförü ve önünde yetersiz ehliyeti olduğu tespit edildi. Servis aracı otoparka çekilirken araç sürücüsüne ceza işlemi uygulandı.